Hasan.
Sizin
Selamünaleyküm.
Siz şöyle şeyde durun.
Kolay gelsin.
Tamam. Tamam.
Hayırlı işler.
Kolay gelsin.
Sağ olun, sizler nasılsınız inşallah.
Sağ olun, teşekkür ederim. Bahsi geçen yağlarımız burada.
Fotoğrafladın abi sen.
Aha, Aytekin Bey de sorumlu müdürümüz.
Evet, biliyoruz abi.
Müdür Bey'le görüştüğümüzde bunları reklam amaçlı.
Şimdi sorumlu kim şu markette? Ha, Şimdi abi niye koymadınız reyona?
Biz her ikimiz de sorumluyuz. Şimdi hemen izah edelim size. Şimdi bizim 1 litrede yağımız da var burada. Bunlar bizim her salı, her salı, her salı aktüel ürün başlığı adı altında koyduğumuz ürünler.
Tamam, o reyonda var sanırım. Gördük onu ya. Tamam.
Şimdi 8 Mart şu 1 litrede bugün televizyon reklamıyla dönecek. Yani insanlar biz tebliğ ediyoruz. Diyor ki 8 Mart'ta şu ürünler, bu ve buna benzer bir sürü ürünler. Yani şurada gördüğünüz ürünler de dahil.
Ama sabahtan beri aşağıda vatandaşlar yağ bekliyor.
Şimdi biz bunu öncesinden tebliğ ediyoruz. Yani bizim aktüel ürünümüz. Artı 5 litrelikte bizim 29 Mart'ta bunu satışa sunacağız. Yani öncesinden bağlantıları olmuş, tarihleri belirlenmiş. Bunlar o aktüel başlık altındaki ürünlerimiz. Bizim örnek veriyorum spotlarımız. Şunlar da öyle. Bunlar hep bağlantıları yapılmış.
Bu dediğiniz günlerde normalde indirime giren ürünler mi oluyor?
İndirime giriyor.
Hayır. İndirirken yani bizim satışa
Satışa sun.
He.
sunacağımız normal fiyatından.
Peki şimdi şöyle hani bu yağ sürekli marketlerde olan bir şey ya, bunu niye belli bir gün satışa sunuyorsunuz sadece?
Bizim elanı getirebilir misin? Aktüel elanı bizim. Bizim
Hani indirim yapıyorsanız hani bu anlaşılır bir şey de hani ama sen şimdi burada yağı bekletip vatandaş orada
Anlaşılır. Tabii.
Aşağıda sıkıntı çekiyor.
yağ bulamadıktan sonra bu açıklaması biraz şey olur yani boş olur gibi.
Şöyle, bu sürekli satışımızda olan bir ürün
olmayan bir
Ama
değil bu.
Zaten
yani
Belirli aralıklarla farklı.
yükselen fiyatlara niye indirim yapıyorsunuz?